Peki kime aşılıyor? İnsanlara. Dolaylı tümleç. Özne, zarf tümleci, dolaylı tümleç, nesne ve yüklem şeklinde cevabımız Denizli. 12. soru. Akımlarla ilgili olan bir soru. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangileri gelebilir diyor. 19. yüzyılın ikinci yarısında Fransa'da ortaya çıkmış bir akımdan bahsediyoruz. Bu naturalizm olabilir, sembolizm olabilir ama klasizm olamaz. Klasizm 17. yüzyılda ortaya çıkmıştı. Devamına bakalım. Realizmin ileri ve abartılı aşamasıdır. Bu akımın öncüsü Fransız yazar determinizm felsefesine dayandırılmıştır. O zaman realizmin ileri ve abartılı aşaması olan akımımız hangisiydi? Naturalizm. Ve naturalizmin de temsilcisi Emile Zola. Doğru cevabımız Adana. Geldik 13. soruya. Bu parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Önce şıklarımızı okuyalım. Paragrafı okurken ne arayacağımıza bakalım. Anlatımda diyalog tekniğinden yararlanılmıştır. Diyalog dediğimiz karşılıklı konuşma. Sade, içten ve anlaşılır bir dil kullanılmıştır. Anlatımda betimleyici unsurlardan faydalanılmıştır. Yani özelliğini belirtecek ögeleri kullanacağız. Gündelik hayattan bir kesite yer verilmiştir. Anlatıcının psikolojik durumuna değinilmiştir. Şimdi parçamızı okuyalım. Bugün hava çok güzel baba. Beni gezmeye götürür müsün? Peki Nevin, söyle araba bulsunlar. Yok baba, ben yürümek istiyorum. Geçen sene bugün korunun öte tarafındaki ince yoldan deniz kenarına inmiştik. Gene öyle yaparız. Şimdi karşılıklı konuşma. O zaman diyalog tekniğinden yararlanılmıştır diyerek A şıkkını eleyebilir miyiz? Gündelik hayattan bir kesite yer verilmiştir. Baba ve kızın arasındaki gündelik bir konuşmadan mı bahsediliyor? Denizli'yi de eledik. Sade, içten ve anlaşılır bir dil kullanılmış. Evet, günlük baba ve kızın arasında geçen diyalog var karşımızda. O zaman sade, içten ve anlaşılır bir dil, Bursa'yı da eleyebiliriz. Anlatımda betimleyici unsurlardan faydalanılmıştır. Henüz bu karşımıza çıkmadı. Şöyle bir bakalım, devam edelim paragrafa. Yorulurum diye korkuyorsun değil mi baba? Nevin bir parça hasta oldu diye çürüye mi ayrıldı sanıyorsun? Ben gene eskisi gibi yürüyebilirim. Demin evde olup da görmeliydin. Piyano çaldım, karanfilleri suladım, hatta havuzda köpeği yıkadım. Artık iyi oluyorum baba. Göreceksin, biraz sonra eskisinden daha kuvvetli, daha şen, daha yaramaz bir kız olacağım. İkindi güneşi koyu kumral saçlarının kıvrımları içinde yaldızlı harelerle oynuyor, süzgün şeffaf yüzüne hafif bir pembelik veriyordu. Evet, betimleyici ögemizi de bulduk.
C şıkkını da eliyoruz. Anlatıcının psikolojik durumuna değinmiştir. Şu an anlatıcının psikolojisine dair herhangi bir yorumda bulunulmamış. Onun için cevabımız Edirne. 14. soru. Bu görüş aşağıdaki edebiyat akımlarından hangisiyle en çok ilgilidir? Ruhsal otomatizmin gerçekleştirilebilmesi için ilk önce aklın devreden çıkarılması gerekmektedir. Aklın devreden çıkarılması. Vezin, kafiye ve söz sanatları bunların her biri birer akıl ve bilinç işidir. O zaman aklın devreden çıkarılması gerek diyorsam vezin, kafiye ve söz sanatlarını ne yapıyorum? Devreden çıkartıyorum. Şairhanenin göstergesi olan bu unsurların şiirden kaldırılması için ilk önce bilinç çemberinin yok edilmesi gerekiyordu. Orhan Veli bilinçli olarak bilinçaltını harekete geçirmeye çalışmıştır. Evet, bir temsilcimizin de ismini yakaladık. Vezin, kafiye ve söz sanatlarının şiirden çıkartılması ve Orhan Veli bizi sürrealizme götürüyor. Gerçeküstücülük. 15. soru. Bu parça aşağıdaki verilerden hangisinin özelliklerini taşımaktadır? Bir sabah yemek odasında karşı karşıya geldiler. O yemek masasının muşambası üzerinde sakin ve parlaktı. Güneş sarı pirinç maddenin üzerinde dona kalmıştı. Onun kulplarından tutarak gözlerinin göremeyeceği bir yere koydu. Kendisi bir sandalyeye çöktü. Bol bol sessiz bir yağmur gibi ağladı. Şimdi buraya kadar bir durumdan mı bahsediyor bizden? Bir hareketlilik, bir olay, yer, kişi ve zaman gözeterek anlatım yok. O zaman bizi nereye götürecek? A şıkkı durum hikayesi. 16. soru. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi vurgulanmak istenmiştir? Dil en önemli kültür unsurlarının başında gelir. Çünkü dil olmadan öteki unsurların meydana gelmesi mümkün değildir. Dil bir milletin ses dünyasıdır. Aynı zamanda dil kültüre ait bütün ögeleri bünyesinde barındıran bir kültür hazinesidir. Gelenek ve görenekler, dünya görüşü, din, sanat, tarih gibi ögeler dil sayesinde nesilden nesile aktarılır. Yani dil ve kültürün iç içe olduğundan mı bahsediyor? Şıklara bakalım. A şıkkı dil ile kültür arasında doğal bir ilişki söz konusudur. Cevabımız Adana. 17. soru. Bu parçada anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Edebiyat dışındaki güzel sanat dallarının malzemesi boya, alçı, taş, ağaç gibi maddi unsurlarken işitsel sanatlar içinde yer alan edebiyatın malzemesi dildir. Şimdi burada edebiyat ve diğer güzel sanat dalları arasındaki kullanılan malzemenin farkından mı bahsetti? Devam ediyoruz. Aynı zamanda diğer sanat dallarıyla verilen eserleri açıklamak için kullanılan edebiyat bu yönüyle de öteki sanat dallarından ayrılır. Kendimizi ifade ediş şekliyle de edebiyatın diğer sanat dallarından ayrıldığını mı söylüyor bize?
O zaman şöyle bir C şıkkına bakalım. Edebiyat diğer güzel sanat dallarından kullanılan malzeme dil, diğerlerindeki boya, taş, alçı ve onun ifade edilişi bakımından ayrılır. Evet, son kısımda da bundan bahsetmişti. Onun için cevabımız C şıkkı. 18. soru. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Sanat eseri insan eliyle oluşturulmuş ve insanlarda estetik hazlar, heyecanlar ve tepkiler uyandıran yapıtlardır. Sanatçı tarafından bir estetik tavır sonucu oluşan bir eserdir. Her sanat eserinin bu nedenle estetik değeri vardır. Çünkü sanatçının kendine özgü duyguları, heyecanları, hayal gücü ve yetenekleri eserinde birleşmiştir. Sanat eserinin en önemli özelliği tek olmasıdır. Çünkü sanatçı eserini oluştururken oluşan duyguları ve hayal gücünü bir kez daha aynen yaşayamaz. A'ya bakalım. Sanat eserinin temel işlevi izleyicide estetik tepki doğurmasıdır. Evet, insanlarda estetik hazlar, heyecanlar ve tepkiler uyandıran yapıtlardır. Buradan A şıkkını eliyoruz. Sanatçı kendi hissettiklerini, algıladıklarını ve önemsediklerini sanat eserine yansıtır. Sanatçının kendine özgü duyguları, heyecanları, hayal gücü ve yetenekleri eserinde birleşir. O zaman kendi hissettiklerini, algıladıklarını eserinde mi birleştiriyor? C şıkkını da eledik. Biricik olma bir sanat eserinin en önemli özelliğidir. Sanat eserinin en önemli özelliği tek olmasıdır. Evet, biricik olması, tek olması. D şıkkını da eledik. Sanat eseri oluşturulurkenki duygular o ana özgüdür. Şimdi bakalım son kısmı okuyalım. Sanatçı eserini oluştururken oluşan duyguları ve hayal gücünü bir kez daha aynen yaşayamaz. Yani oluştururkenki duyguları o ana özgüdür. Bir kez daha aynen yaşayamaz mı? E şıkkını da eledik. Sanat eseri için herkesin kabul ettiği bir tanım yapmak oldukça zordur. Sanat eserinin tanımıyla ilgili bir söylem yok. Cevabımız B. Kaldığımız yerden devam. 19. soru. Bu parçanın anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Önce şıklara bir bakalım ne arayacağız. Karşılaştırma yapılmıştır, ikilemelere yer verilmiştir, sayıp dökmelerden yararlanılmıştır, çoğullaştırmalara başvurulmuştur, kişileştirmelerden yararlanılmıştır. Şimdi paragrafımızı okumaya geçebiliriz. Son yıllardaki arkeolojik kazı çalışmalarıyla sırları açığa çıkarılan Zerzevan Kalesi, Diyarbakır'daki en önemli Doğu Roma dönemi eseridir. Şimdi en önemli Doğu Roma eseridir diyorsa diğer eserlerle karşılaştırdığını anlıyoruz. O zaman karşılaştırma yapılmıştır. A şıkkını eledik. Kişileştirmelerden yararlanılmıştır diyor E şıkkı diyordu. Kazı çalışmalarıyla sırları açığa çıkarılan Zerzevan Kalesi. Sanki kaleyi bir insan olarak düşünüp onun sırları varmış gibi kaleyi ne yaptı? Kişileştirdi. O zaman E şıkkını da eledik.
Devam ediyoruz. Yerleşim konumu itibarıyla bütün vadiye hakim, antik ticaret yolu üzerinde geniş bir alanı kontrol altında tutan stratejik bir Roma sınır garnizonu olan kale, aynı zamanda Roma-Sasani arasındaki büyük mücadelelere de sahne olmuştur. İçerisinde gözetleme ve savunma kulesi, kilise, yönetim binası, konutlar, tahıl ve silah depoları, yeraltı ibadethanesi, sığınaklar, kaya mezarları. Buradan iki şıkkı birden eleyebiliriz. Çoğullaştırmalara başvurulmuştur. Evet, konutlar, depolar, mezarlar, sığınaklar şeklinde Denizli'yi eledik. Aynı zamanda ardı arkasına sıralayarak bir sayıp dökmeden mi faydalandık? C şıkkını da eledik. İkilemeye yer verilmiştir. Evet, paragrafın içinde ikileme yok. Cevabımız Bursa. 20. soru yine bir cümlenin ögesi sorusu. Bu cümledeki ögelerin doğru sıralanışı aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Bulalım. Uzmanlar sütte bulunan kalsiyumun bağırsaklardaki kansere yol açabilen fazla asitleri yok ettiğini ve böylece sindirim sisteminin sağlıklı bir şekilde çalıştığını belirtiyorlar. Belirtiyor, yüklem. Belirtme işini yapan kim? Uzmanlar. Özne. Peki uzmanlar neyi belirtiyor? Sütte bulunan kalsiyumun bağırsaklardaki kansere yol açabilen fazla asitleri yok ettiğini ve böylece sindirim sisteminin sağlıklı bir şekilde çalıştığını mı? Bunun hepsi nesne. O zaman sıralamız özne, nesne ve yüklem. Cevap E şıkkı. 21. soru. Yukarıda numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışlığı söz konusudur? Öykü yazarlarımız 1923-1940 yıllarında Cumhuriyet'in ilk yıllarından sonraki kısımlardan bahsediyor. Gözleme dayalı gerçekçilikli ürünler kaleme almışlardır. Öykü bu dönemde bağımsız bir tür olarak görülmüştür. Olay öyküsü tarzında ürünlerin yanında Memduh Şevket'le başlayıp Sait Faik ile devam eden giriş, gelişme ve sonuç durum öyküleri de yazılmaya başlanmıştır. Doğru. Durum öyküsünün yaygınlaşmaya başlaması öykü yazma yönteminde yapılan değişiklikte ilk adım.